Selamlar gençler. Alfa Roleplay'deyiz. Şöyle bir o atara doğru yatalım baba. Dız bir şekilde C G Forever hesabı. Geri inelim. Gidiyoruz. Bizim semtteki dızların yanına bakalım ne yapıyorlar. Bayağıdır da alfa gelmiyordu. Siz de özlemişsinizdir belki. Şöyle içeriden süreyim. Ya da yok dışarıdan sürelim. O kadar modu var. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Ne olacak? Ne yapacağız? Her şey adeta bir kapalı bulmaca gibiymişçesine devam ediyoruz. Bizim dızlar burada. Buralarda bir yerde. Allah seni tramvaya çarpıyorduk lan. Aklım çıktı. Siz görmüyorsunuz ama ben yerimden sıçradım yani. Bakmıyordum ekrana. Neyse farklı bir yoldan gidiyoruz. Ben yolu kaybettiğim için değil kesinlikle. Tamamen gezdiğim için. Bunu bir dipnot olarak geçeyim. Babacım bir bakalım kimler ne yapıyor? Bizim dızlar burada. Üf oturuşa bak.
Yani kardeş. Fakiriz, ne yapalım.
Motorumu park edeyim de.
Oo, Yiğit Baba gelmiş.
Oo. Abi çekirdek kol aldın mı Yiğit abi?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ya Bremen ne çekirdeği ne kolası ya. Cebimizde para mı kalmış amına koyayım?
Biz de boşuz ya. Bir sigara bile alamıyoruz ya. Yerden topluyoruz izmaritleri, onu içiyoruz.
Abi açlıktan ağzım kokuyor ya.
He. Bak hele lan oğlum oturuç.
Dönerciye gittim amına koyayım, bir yarım ekmek istedim vermedi ya.
Ya he amına koyayım kimsesizler siktir git. Lan oğlum.
Abi açız ya. Karnımız aç ya. Paramız yok. Ölüyoruz açlık.
Dönerciyle mevzu çıkarıyordum ya abi.
Ne mevzusu oğlum?
Yarım ekmek vermedi ya.
Döner bıçağını çaldık abi açlıktan. Döner bıçağını çaldık adam.
Bıçağı ne yapacaksınız oğlum? Tövbe estağfurullah.
O ne lan?
Aha bizim Aleykümselam aslan.
Dayı selamünaleyküm.
Selam.
Bizim Serhat'ı uyuşturucuya düşürmüş pezevenkler ya.
Aleyküm.
Ney? La oğlum.
Uyuşturucuya düşürmüş gavatlar.
Kim düşürmüş oğlum?
Bilmiyorum dayı, gözlerim orada bir şeyler alıyordu adamlardan.
Oğlum ne konuştuğunu bilirsen.
Hemen size geldim.
Bak bu öyle şey değil yani ha. Eğer öyleyse sıkıntı.
Yok dayı, gözlerimle gördüm ya.
Ne diyorsun oğlum amına?
Nasıl yapacak?
Amına amını bacısını sikeriz abi.
Oğlum çocuğun yanında öyle.
Gözlerim osmur bir şeyler alıyordu.
Daha gidek hepsinin kafasına gözüne basak ya.
Parası yoktu.
Sen nerede gördün bakayım onları? Bana söyle.
Böyle şey olur mu ya? Milleti zehirliler.
Şu üst mahallede ya. Satıyordu kaldırımın kenarında pezevenkler.
Aa, kim bunlar biliyor musun? Tanıyor musun onları yoksa?
Yok tanımıyorum dayı.
Tamam aslan. Sen git evine yat. Fazla dışarıda gözükme.
Tamamdır.
Şş lan oğlum. Ayık olun ha.
Abi patlatacak mıyız ya?
Ananın amına koyacak.
Abi Doğan'ı da güzelmiş, çalaydık.
Var ya hepsinin amına koyacağım onların hepsinin.
Ya kardeş burada çocuğu zehirliyorlar, sen Doğan'ı güzelmiş diyorsun ha Memo.
Milleti zehirliler ha.
Sana sıkarım kardeş bak kendine gel.
Abi biz biz de alalım bir gün Doğan.
Sen çok bozdun kardeş.
Alırız kardeş sıkıntı yok.
Hayalimiz abi bir Doğan.
Sen C G'ne bin sorgulama.
Bunlara bir bindirme yapak. Ben bir küteyi alayım ya.
Bizde de bu var yani bak.
Alak.
Göreyim mi? Deşerim adamı.
Gidik patlatak dayı ya.
Patlatak mı diyorsun?
Patlatak ya. Niye kesiyoruz dayı? Patlatak hepsine birer mermi ya.
Patlatak kardeş. Dün klima karşısında kaldım biliyor musun? Ellerim.
Abo şimdi o şey olur ya. Zorlar seni dayı. Sıkıntı çekme.
Yok kardeş, hadi gidelim amına.
Gel gel. Gel gel, yeni motoru da aktırdım bak. Kırmızıya boyat.
Ula pişto diyorsun, döner bıçağı çaldık, aç kaldık. Motora gidin masraf ediyorsun.
Abi ne yapalım? Bizim de sevdamız bu.
Eyvallah kardeş, eyvallah.
Bir kırmızı doğanımız yok ama bir kırmızı çitamız var abi.
Olacak kardeş, olacak, sen rahat ol. Gidek sıkak bu puşlara. Önce bir konuşak ama ha.
Gidek patlatak ya abi.
Şş, önce bir müşteri gibi konuşak.
Tuzlar ya konuşak abi. Tamamdır abi, nasıl diyorsun?
Hadi abisinin gülü.
Dümeni tutacağız ha.
Tabi lan. Sürün lan kardeş.
Abi işi ben koyayım, dümeni sen tut abi.
Hallederiz kardeş. Önden gidin. Benim motorun rodajı var. Şöyle motora yatmayalım. <laughs> Ya oğlum ya şu tiplere bak amına koyayım. Lan lan oğlum geliyoruz lan kesecik lan. Bu biraz şeye benzemiyor mu şöyle? Eri sana.
Vites at, vites at. Bu mahalle ya.
Ya oğlum adam üst mahalle demedim işte amına koyayım. Nasıl nerede?
Abi, abi sinirlerine hakim ol ha. Abi hakim ol sinirlerine. Her zaman vuruluyoruz bak senin yüzünden.
Tamam ünlüm, sen rahat ol.
Bıçaklanıyoruz ya da vuruluyoruz abi.
Sen rahatta kal kardeş.
Sakin ol.
Şu oturuşa bak amına koyayım, tipe bak.
Aleykümselam baba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Verseniz.
Selamun aleyküm.
Baba ne oluyor
Aleykümselam kardeş.
lan baba?
Şla Memo. Benim motorun kontağı sıkıntılı kardeş, kapatma sakın ha.
Efendim.
Ha.
Neyse bak hele kardeş. Burada yol yok mu ya? Biz de yolumuzu bulak hani. Nasıl yapacak?
Kardeş vallahi biz kendi yolumuzdayız ya. Öyle takılıyoruz ama sizde biraz sıkıntı olabilir. Aman dikkatli olun ha.
Eyvallah, bu kardeşin olmuş ya.
Kardeş biraz sıkıntılı.
Kardeş bizim paramızı ödemedi
Eri oğlum niye ödemişsin adamların parasını?
Ne olur gibi şeyler verseniz.
Ne parası kardeş? Yok mu bize üç beş? Hani ya?
Bunlar beni harman bıraktı.
Ha Arman.
Konuşma lan sen kardeş.
Lan sen.
Kardeş günahını ödesek cara mağara nasıl yapacak? Bize lazım yani. Ortam var bilirsen.
Kardeş öyle pek güvendiğimiz adamlara veriyor ama siz geldiniz böyle bir anda sordunuz, pek sizden pek hoşnut olamadım gibi ya.
Ha cara nasıl sen onu söyle.
Cengo çok sağlam maldır ha.
Yok ya.
Kafayı İyi buluyor. Bu adam da buldu ha.
Arkadaş müşterinin
Satan da kafasını kaybediyor
Oğlum Allah razı olsun.
güvencisi güvencisi mi olur ya?
kardeş. Nasıl olacak? Ha?
Allah kardeşim kafasını kaybediyor ya.
Amına koyduğumun topu seni, bizim kardeşimizi nasıl düşürürsün lan?
Amına kodumun çocuk.
Ha? Siz bizim kardeşimize nasıl düşürünüz oğlum amına koy.
Amına amına koyarım lan adamın. Amına koyarım lan adamın.
Oğlum mermiyi görmüyorsun lan.
Adamın amına koyarım lan.
Seni bitirdim oğlum. Seni bitirdim. Sık lan onlara. Kaldır oğlum elini. Şşt dur. Amına koyayım. Güzel güzel.
Abi yol alak, abi yol alak. Kalk lan sen de. Kalk.
Orospu.
Amına koydum. Kalk.
Lan çocuk yol al lan. Yol al buradan.
Abi piçin biri
Abi yol al, abi yol al, abi yol al. Vurdum, vurdum, onu da vurdum, onu da vurdum.
Vurdun mu? Yol al kardeş, yol al.
Araba.
Mert abi seni çok seviyorum. Videoların çok güzel demiş. Berk Bayraktar canını yerim balım. Teşekkür ederim. O zaman bu yatış senin için. Bu senin için Berk. Eri yatak gibi kardeş.
yat yat ah.
<laughs> Lan yavaş lan.
Koyayım ölüyoruz.
Amına koyayım abi, amına koyayım. Abi öldük amına.
Yavaş oğlum. Hayır mı ya kardeş? Ha? Bir İstanbul beyefendisinin kardeşini gidip pis pis şeylere alıştırıp sonra mahallede bırakıyorsunuz. Hiç yakışıyor mu? Aa, lütfen.
Abi sana sinirlerine hakim ol dedik. Yine öldürdün adamları amına koyayım. Yine başımız belaya girdi.
Sana bir şey oldu mu kardeş? Sen onu söyle.
Yine adamlara sıktın. Yine başımız belada ya.
Amına koydum bu topları görmüyor musun ya? Abime şekil yapıyor. Caz yap.
Yapacak bir şey yok kardeş. <laughs> Dur. Neredeydi bizim evim? Ev diyorum, malikane. Biraz gidelim de mahallede konuşuruz. Yatarken öyle biraz non-R P'ye girer. Sanırım buradan ya. Değil mi? Aynen. Şöyle motora yat yazın bir daha. Tekrar eski halinize geçiyorsunuz gençler. Ya kardeş bize öyle cazüz yapıyorlar. Adamın... Dur kardeş dur. Adamın amına koruz yani. Anlıyor musun?
Abi yanlış anlama.
Ya kardeş.
Torbacılara morbacılara bıçak dedik abi.
Ee kardeş.
Başımıza bela olmasın bunlar.
Ne bela olacak kardeş ya. Onlar da kendilerine göre yollar yani, anlıyor musun? Benim kardeşimi kimse düşüremez. Hele mahallede esir tutacak, onun kafasını patlatırım. Az bile yaptık.
Ben döner bıçağını satmaya gidiyorum abi ya.
Şş, bak hele lan.
Çaldım. Janta manta sibop alacağım.
Şş, oğlum bak. Biraz ayık ol. Dükkanlara mükkanlara gir de sana bir tofaş alak.
Kırmızı su.
Hallederiz kardeş, sen yolunu bul da gerisi kolay. Tipe bak amına.
Ben de şunu bir satam. Bir de döner bıçağını satam. Gidiyorum abi.
Tamam kardeş, dikkatli ol, etiket olma.
Görüşürüz abi.
Ne yaptın ya kardeş?
Amına koyayım ya abi. Piçin biri önüme kırdı, düştüm ya. Dizim ağrıyor ya.
Dikkat et oğlum. Zaten etiketiz amına koyayım.
Ama ya abi dizim nasıl ağrıyor? Ben şimdi nasıl süreceğim ya?
Kardeş otur oturduğun yerde, bir ihtiyacın olduğunda biz götürüp getirik yani, ne olacak? Elimize mi yapışacak?
Baş tacısın abim benim, ver elini öpem.
Estağfurullah ama bak şu an kafamın hizasında çok kötü şeyler var.
Abisinin günü.
Nasıl yani abi?
Çok daha anla. Sen biraz kenara git de kardeş. Manzaram çok kötü şu an. He. Adam sikini taşağını suratımıza vuracak amına koyayım.
Abi. He tamamdır abi tamam.
Ya kardeş.
E, dizim ağrıyor ya abi ondan ya. Amına koyayım ya.
Sıkıntı yok. Bizim Kaşmer Memo motorla döner bıçağını satmaya gitti. Ha motoru satamamış kahpe.
Mı lan kardeş?
Ne oldu lan, satamadım oğlum.
Tamam. Bu kullanılmış dedi, almadı.
Oğlum başka ne olacak döner bıçağı amına koyayım. Koleksiyon mu yapacak?
Kardeş hudur hurdacıya okut da iki simit alak yolumuza bak bak ya.
Her lan bir simit ayran iyi gider ha, kahvaltı etmedim namusuma.
İyi tabim.
He abim.
Ben diyorum Doğan alacağım, siz diyor simit alın ya.
Beni biliyorsun. Beni biliyorsun bana altın çocuk derler, bir piyasa mı yapsak ya?
He kardeş, ben Memo'ya da söyledim. Gidin piyasanıza çıkın. Memo'ya bir tofaş alak. Üzerimize başımıza. Yani eşofman takımları alak. Anlıyor musun yani?
Kız ayakkabı alacaksın mı abi?
Alak kardeş, cezadaki kardeşlere de bakarız yani. O çocuklar da yolsuz kalmasın. O zaman kardeş.
Şimdi biz bunlara patlattık ya.
Kendi karnım,
He.
kendi karnımızı doyuralım.
<laughs>
Şimdi bu elemanlara patlattık ya.
Ya kardeş.
Ne olacak?
Bir şey olmayacak kardeş.
Bunların var mıdır bir abisi dayısı?
Yok kardeş, biz yolumuza devam edecek. Yarın yolumuzu bulacak ha. Söyleyeyim. Öyle boş gezmek yok.
Sen ne diyorsun abi? Bu saatten sonra kafalarına göre.
Bir tane bir tane karı var. Bunun kocası tokmakçısı zengin. Bunun çantayı yarın koyarsak güzel para. Bir tane market var, bakkal. Odaya da iş oluruk. Bir de bir iş adamı var. Onun arabasını iyi erkete yatın, onun parası var kardeş. Herif tefeci. Onu da soyacak,
Abi
Abi bir de
yolumuza bakacak.
parasını da yerim onu da yerim.
şi- abi bir de şey yapalım ya. Silah kamyonları var böyle büyük haleleri. Onların birini patlatmadık mı?
Yaparız kardeş. Önce bir yolumuzu bulak. Sonra kütü alak. Dediğini yapak.
Memo onlar büyük iş kardeş. Daha ona yolumuz var.
Biz de küçük adam mıyız kardeş?
Biz önce bir yemek yiyek amına koyayım. Abi bir yemek yiyek amına koyayım dedim laflara bak ya.
M K'nın sahibi olacağız.
Tamam kardeş, sıkıntı yok. Ben yatmaya gidiyorum.
M K'nın sahibi olacağız.
Yarın erken kalkın.
Tamamdır abim. Ben de giden piyasa yapam.
Tamam kardeş. Hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet abim benim.
Evet gençler.
Ben fikrimi değiştirdim. Dönerci açak Doğan alacağımıza.
<laughs> Ya.
Güzel para abi. Helalinden döner keseriz.
Memo siktir git. Helal arama mı kalmış oğlum? Aldığımız nefesin bedelini öbür dünyada vereceğiz amına koyayım. Hala konuşuyorsun.
İdedin abim. İdedin abim benim.
Eyvallah kardeşim ben. <laughs> Ya çok komiğime gidiyor.
Kabından su içilir abim benim.
Dedin abi. Ayakkabından su içilir abi.
Has. <laughs> Has siktir oradan amına koduma bak. Ayakkabıdan su mu içilmiş ama?
<laughs> Bunu şu an
<laughs> Senin ayakkabından su da içilir abim benim.
Ben gidiyorum kardeş.
Kızıyor ki abi.
Hadi Allah'a emanet. Siktirin gidin yolunuza bakın kardeş. Sardılar başıma amına koyayım.
Memo gel gidelim iki üç iş koyak lan dümen tutak lan.
Evet gençler, biraz fan harfi, biraz eğlence, biraz vurmalı kırmalı. Böyle ortaya karışık menemenimsi güzel bir rol yaptık.
Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yarın da yolumuzu bulacağız tabiri caizse. Güzel böyle eğlenmeniz için içerikler yapacağız. Hepinizi de seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Öyle yok bayram geldi şey oldu izlenmesi düştü cartı curtu hiç problem değil. Biz bu işi sadece izleniyorken yapmadık. O yüzden durmadan devam ediyorum. Hepinizi de seviyorum. Bay bay.